Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kafes Hint dizisi yeni bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Mayura, buldozerin evini yok etmesini engellemek için önünde durarak hayatını riske atar. Omkar buldozeri durdurur ve Mayura'nın hayatını kurtarır ve tüm sorunlara neden olduğu için ondan ve ailesinden özür diler. Mayura, Omkar'ın içten özrünü kabul edecek mi yoksa reddedecek mi? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.